Yeni yıl en çok çocuklara iyi geldi. Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt yeni yılın son gününde Körfez Kaymakamı Gürsoy Osman Bilgin'le birlikte güvenlik güçlerini ziyaret etti. Yeni yıllarını kutladı.
Sayın Kaymakam.
Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt iki bin yirmi birin son gününde Körfez Kaymakamı Gürsoy Osman Bilgin'le birlikte Emniyet ve Jandarma Teşkilatı'nı ziyaret etti. Yeni yıllarını kutladı.
sıfır on dört sicil sayılı polis memuru Zeynep Turkal. Arz ederim Sayın Kaymakamım.
Kaymakam Bilgin ve Başkan Söğüt ilk olarak Tütünçiftlik Polis Merkezi'ni, ardından da Yarımca Polis Merkezi'ni ziyaret etti. İlçe Emniyet Müdürü Ahmet Zihni Manap'ın da katıldığı ziyaretlerde polislerin yeni yılını kutlayan Başkan Söğüt, toplumun huzuru ve güvenliği için canla başla çalışan ve fedakarca gayret gösteren polislerimize vefa borcumuz büyüktür dedi.
Teşekkür ederim.
Başkan Şener Söğüt ve Kaymakam Bilgin daha sonra İlçe Jandarma Komutanlığı'nı ziyaret etti. Üsteğmen Hüseyin Eraslan'ın da eşlik ettiği ziyarette vatandaşın huzur ve güvenliği için yeni yıla görev başında girecek jandarmalara teşekkür etti.